Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef bir acı haberle karşınızdayım. Kocaeli'nde, 18 yaşındaki Sude, sevgilisinin evinde yaşamını yitirmiş halde bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. 18 yaşındaki Sude Akyol, erkek arkadaşının evinde başından vurulmuş halde bulundu. Olay dün gece saatlerinde Kocaeli'nin İzmit ilçesi Topçular Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Sude Akarsu, bir süredir beraber yaşadığı erkek arkadaşı O.Ö'nün evinde başından vurulmuş halde bulundu. Vurulma sesini duyan komşular hemen polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri tarafından ilk müdahale yapıldı. Sude Akarsu Kocaeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Başından vurulduğu belirlenen Sude Akarsu, daha sonra İzmit Seka Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sude'nin bedeni otopsi için Kocaeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yapılan otopsi sonrası, Sude'nin bedeni ailesine teslim edildi. Sude'nin yaşamını yitirdiği sırada evde bulunan erkek arkadaşı da soruşturma kapsamında ifade verdi ve serbest bırakıldı. Sude Akarsu'nun kendi yaşamına son vermiş olabileceği üzerinde duran polis ekipleri, incelemeler devam ediyor. Evet dostlar, önce erkek arkadaşıyla kaldığı gün bulunan Esra Hankulu, şimdi ise yine erkek arkadaşıyla birlikteyken yaşamını yitiren Sude. Allah ikisine de rahmet eylesin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.